Evet beyler, ne yapıyorsunuz? Eğer bugün çok işiniz yoksa şöyle güzel bir beraber halı saha maçı yapalım diyorum. Ne diyorsunuz? Yok ya Ali, maalesef olmaz kardeşim. Bizim bugün spora gitmemiz gerekiyor. Biliyorsun biz spor salonuna gidiyoruz. Baksana oğlum ne kadar kaslandık, böyle bildiğin kalıplandık. Oğlum valla ben de sizle gelmek istiyorum. Şu halime bakın, iyice zayıfladım, sıskı oldum. İncecik bacaklarım, incecik kollarım, incecik bileklerim var. Aylık abonelik ne kadar, ben de sizinle gelebilir miyim? Bir günde olsa gelmek istiyorum. Valla aylık abonelik biraz pahalı kardeşim. Hem senin kolların falan bayağı ince. Senin spor yapmadan önce kilo alman gerekiyor oğlum. Git biraz sağlıklı beslen. Baksana bizim kollarımıza, hayvan gibi oldu. Sırada üçgen vücut var. Yani baklava çıkarmaya çalışacağız. Aynen öyle. Zaten benim omuzlarım yeterince genişti. Beyler nasıl ama? Spor fazlasıyla işe yarıyor değil mi? Lan Ali, görüyor musun omuzlarımın halini? Bir de sen şu kendi haline bak, sıskalıktan öleceksin. Oğlum beni de alsanıza işte aranıza. Ne bileyim, bir günlüğüne böyle gelemez miyim yani? Oradaki abiye söylesek bir günlüğüne gelsem daha sonra para denkleştiririm, komple gelirim sizinle beraber. Hadi bugün birlikte gidelim. Ya yok oğlum, saçmalama, öyle şey mi olurmuş? Adam seni babasının hayrına mı alacak oraya? Ali kusuya bakma kanka, sen bizle gelemezsin. Hadi beyler gidelim, bugünkü sporumuzu da bitirelim. Ali yapacak bir şey yok, kusuya bakma. Dursanız oğlum dursanız ha, siz ne biçim arkadaşsınız? Bari bugünlük spora gitmeyi verin. Of Allah'ım ya. Yürüyün beyler yürüyün. Ali'yi çekemeyeceğim şimdi, spor yapmam gerekiyor oğlum benim. Arkadaşlar görüyor musunuz ne kadar sıskayım. Kollarım ve bacaklarım ipince. Ben de diğer arkadaşlarım gibi spor yapmak istiyorum ama param da yok, hiçbir şeyim yok. Lütfen benim de kaslı olmamı isteyen herkes yorum atabilir mi? Bir de like butonunu kıralım arkadaşlar lütfen. Hemen like'a basın çabuk çabuk. Bir de beni çok sevenler lütfen yorumlara zavallı Ali yazabilir mi? Lütfen. Bakın arkadaşlarım beni terk edip gittiler. Lütfen siz beni terk etmeyip yorum atın. Neyse ben de gideyim evden biraz para isteyeyim. Belki babamın para vereceği tutar da spor salonuna kayıt olurum. Hiç sanmıyorum ama yine de bir şansımı deneyeyim. Ne olur ne olmaz.
Ne oluyor, ne aldınız ki bana? He, işte bu. Hayalimdeki bisikleti almışsınız. Canım anneciğim babacığım, çok teşekkür ederim. Ali abi şuraya bak, annem babam hayalimdeki bisikleti almışlar bana.
Efekan, senin hayalindeki bisiklet bu muydu abicim? Bu bisikleti hurdalıktan çalmışlar gibi duruyor. Bunun haline baksana oğlum, rengi bile yok, üstü müstü hep soyulmuş etiketleri.
Olsun yani, ne olacak ki? Ben küçük şeylerle de mutlu olabilen biriyim. Bak sırtımda çanta var, bütün gün belim kopuyordu. Şimdi bisikletimle mis gibi okula gidip geleceğim artık.
Tamam madem öyle, baba bana da para verir misin? Arkadaşlarımla birlikte spor salonuna gideceğim.
Spor salonu mu? Vay be, ben de geleyim mi?
Ali şansına küs babacım. Bütün paramızı Efekan'ın bu bisikletine verdik okula gidip gelebilsin diye. Emin ol bu akşam eve alabilecek bir tane ekmek için paramız bile yok.
Tabii hep bana görünce paramız yok değil mi? Şu halime bak, sıskalıktan öleceğim. Bütün arkadaşlarım benimle dalga geçiyor. Hiçbiri benimle oyun bile oynamıyor şu halimden dolayı. Ne güzel onlarla spora gidip kas yapacaktım onlar gibi. Kolları kocaman olmuş hepsinin. Ya gerçekten nefret ediyorum. Hiç mi yok para?
Anneciğim baban yok diyor, anlamıyor musun? İstersen ağla bir de. Kocaman adam oldun Ali. Git artık bir iş bul da çalış.
Evet, senin yaşındaki çocuklar evlerine ekmek götürüyor. Sen ne yapıyorsun? Baba ben spora gideceğim, para verir misin? Mıy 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 konuşuyorsun anca. Yok ulan para falan, git kendine iş bul. İş bulmadan da bu eve sakın gelme.
Ne oluyor ya? Sakin olsanıza.
Siz bana bu lafı da ettiniz ya, bir daha ölürsem bu eve dönmem, haberiniz olsun. Bundan sonra sizin Ali diye bir oğlunuz yok, ona göre davranın. Varsa yoksa sizin için Efekan zaten. Efekan bisiklet mi istedi? Hemen gider alırsınız. Ali bir şey mi istedi? Koca adam oldu, gitsin çalışsın. Artık Ali diye bir oğlunuz yok.
Oh be, vallahi bugün çalışmadığım çok iyi oldu. Arada böyle izin günü kullanmak lazım. Şimdi gidelim sporumuza devam edelim. Spor yapmak gibisi yok vallahi. He Ali, senin burada ne işin var? Lan Ali ne oluyor? Uyansana uyansana. Lan bu çocuk öldü mü Ali? Lan şuna bak nasıl horluyor evimin yanında. Ali ne işin var burada? Neden uyuyorsun? Lan bu çocuğun hali ne? Bu çocuk zayıflıktan ölecek şimdi. Ali uyan artık, uyan, iyi misin çocuğum?
Hey Kerem komiser sen miydin? Ödümü kopardın, köpekler saldıracak sandım.
Ali ne işin var burada? İyi misin evladım sen? Senin bu halin ne?
Ne bekliyordun Kerem komiser? Evimizde doğru düzgün yemek pişmiyor. Şu halime bak, sıskalıktan gebereceğim. Etrafımda bir tane insan, bir tane arkadaşım kalmadı. Babamdan spora gitmek için para istedim, vermedi. Git iş bul çalış dedi, beni evden kovdu. Ailem yok, kimsem yok, sokakta kaldım.
He, tesadüfe bak. Ben de bugün izin kullandım. Spor salonuna spor yapmaya gidiyordum. Kaslı kollarımı biraz daha kaslandırmak için. İstersen sen de benimle gelebilirsin.
Gerçekten mi? Aslansın Kerem komiser. Ama şu an spordan daha büyük sorunlarım var. Çünkü artık gidecek ne bir yerim var ne de bir kalacak bir yatağım var. Evden kovuldum. Sokakta kalacağım. Yani hem spora gideceğim hem sokakta kalacağım. Öyle şey mi olurmuş? Ben en iyisi gelmeyeyim seninle.
Olmaz öyle şey Ali. Hadi düş önüme. Seni evlatlık ediniyorum. Bebek askerle bebek polisi spor yapsın diye yanıma çağırdım. Anca yatıyorlar. Ama senin istikrarın çok güzel. Sen artık benim üçüncü oğlumsun. Yani seninle çok güzel spor yapacağız.
Beni evlat edindiğine inanamıyorum Kerem komiser. Sonunda ağzıma doğru düzgün bir yemek girecek. İşte bu. O zaman hemen spor yapalım, eve gidelim. Aslı polis beni kabul edecek mi?
Edecek tabi edecek, o da sporu çok seviyor. Hatta o şu an evde koşu bandında spor yapıyor. Biz de burada spor yapıp eve gidelim. Evet Ali, aslanım benim, aferin. Kerem komiserin oğluna yakışır şekilde spor yapıyorsun, tebrik ederim. Bak kollarım biraz da olsa kalınlaşmaya başladı bile. Hadi 150, 151, 152, 153, 154, 155. Çok iyi gidiyoruz Ali, durmak yok.
Vallahi doğru söylüyorsun Kerem komiser. Kerem babacım desem daha doğru olacak gibi. Gerçekten kollarım ve bacaklarım yeterince kalınlaşmaya başladı bile. Çok iyi gidiyoruz, çok iyi. Ama ben fazlasıyla acıktım gibi.
Evet, bu işler böyle. Spor adamı fazlasıyla acıktırır. Ama aferin, çok iyi ilerliyoruz. Tamam, çok güzel, çok güzel. Aferin Ali, aferin. Şimdi sırada arkada yatarak yapacağımız bir hareket var. O hareket daha zor. Hadi pes etme. Şimdi o harekete geçiyoruz. Evet Ali'cim, bu hareket yeterince zor. Ben bile bu harekette aşırı derecede zorlanıyorum. Bugünkü son hareketimiz bu. Daha fazla hareket yapmayacağız. Baksana çok zor. 11, 12, 13. Ulan düşecek şimdi, çok zorlanıyorum.
Aa, evet Kerem komiser. Aşırı zorluyor bu hareket. Neyse yapacağız. Pes etmek yok. 15, 16, 17, 18 patlayacağım şimdi. Neyse devam devam. Hadi beyler bugünkü sporumuza başlayalım. Lan ne oluyor? He, Ali değil mi o? Ali senin burada ne işin var? Nasıl geldin buraya, nasıl? Evet, beklediğim kişiler de geldi. Bakın nasıl spor yapıyorum. Siz bana inanıp güvenip buraya getirmediniz. Kerem komiser yani Kerem babam beni buraya getirdi. Ve bakın kollarım, bacaklarım nasıl güçlendi görüyor musunuz? Siz var ya iğrenç bir arkadaşsınız. Siz zaten insan gibi insan olsaydınız buraya beni getirirdiniz ama param yok diye getirmediniz. Oğlum biz kaç aydır bu sporu yapıyoruz. Farkında mısınız çocuklar? Ali'nin şu yaptığı hareketi hala yapamıyoruz. Kollarım ağrıyor, kaldıramıyorum. Ali nasıl yapıyor bunu? Neden yapabildiği çok belli oğlum. Kerem komisere baksana. Gerçekten müthiş kas yapmış. Kerem komiser öğrettiği için yapabiliyor.
Ne oldu çocuklar, sıkıntı mı var? Bundan sonra Ali benimle birlikte. Her şeyi birlikte yapacağız. Buradaki bütün sporlarda birlikte olacağız. Ne oldu? Çekemediğiniz bir durum mu var?
He, yok yok Kerem komiser. Ali'ye öğrettiğin gibi bize de öğretir misin? Baksana Ali birinci günden bizim yapamadığımız hareketleri yapıyor. Kerem komiser boş verelim. Yani kimseye bir şey öğretmek zorunda değiliz. Kendileri beni buraya çağırmadığı gibi nasıl biliyorlarsa öyle yapsınlar.
Evet Ali, bence de doğru söylüyorsun oğlum. Ne halleri varsa görsünler. Biz sporumuza bakalım.
Ya Ali öğretin işte, ne olacak? Kerem amca lütfen babamın hatırına şu hareketi bize de öğret.
Ulan Kamil Hıyarı, babanın bende ne hatırı olacak? Ben Kemal abimle konuşuyor muyum? Yıllardır küsüz biz. Gidin Kemal abim öğretsin size ne öğrenmek istiyorsanız.
Ah Kerem babacım bugünlük bu kadar yeter mi? Ellerim koptu. Tam 250 tekrar yaptım. Hatta 300'e tamamlayayım öyle gidelim. Acaba Aslı annem ne yemekler yapmış? Aşırı derecede acıktım.
He Ali, sen bu hareketi 250 tek yay mı yaptın? Oğlum Ali bu hareketten 250-300 tane nasıl yapıyor? Ben şimdi kafayı yiyeceğim. Biz 3 ayda bu yaya boşuna mı geliyoruz?
Vallahi Hasancım, bir Ali kadar olamadıysanız boşuna geliyorsunuz demektir.
Ben daha fazla burada spor falan yapmam. Kerem amcamla Ali buradayken hiç yapmam. Ben gidiyorum. Bekle beni Kamil, ben de geliyorum. Ya işte beni sıska gördünüz, benimle dalga geçtiniz, buraya yanınıza almadınız. İşte böyle bir spor yaparım ki spor salonundan kovulursunuz. Hadi yallah dışarı yallah. Hiçbirinizi görmek falan istemiyorum.